konusu. İsmi dahi tarihçiler tarafından çok bomba gibi bir konu deprem konusu. İsmi dahi tarihçiler tarafından kıyameti sura yani dediğimiz gibi küçük kıyamet denildi. Padişah sarayın bahçesine otağını kurdu evet. söylenir. Yani bütün depremlerde padişahlar Edirne'ye giderler. Neden Edirne? Mart ayında başlayıp Haziran ayında ciddi bir şekilde İstanbul'u tekrar imar etmiştir. Niye bu kadar çok yakın var? Çünkü deprem bitmemiş. İki dakika sürmüş. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Yine sevgili tarihçi yazar, değerli büyüğümüz Ahmet Yaşar Akkaya hocamla beraberiz sağ olsun yine kendisi bizi kırmadı. Çok da güzel böyle özel bir mekanda, surlardayız. Evet, Tarihi televizyon ettiğimiz bir nokta. Evet, çok güzel bir yerde sizlere çok çok önemli konulardan bahsedeceğiz. Birinci bölümde biliyorsunuz malumunuz sürekli zaman zaman gündemimizden çıksa da evet. aslında hep gündemimizde olan deprem hususunu konuşacağız. Osmanlı Devleti'nde yaşanan büyük depremlerden bahsedeceğiz. Osmanlı'da depremlerin getirdiği sonuçları, bazı önemli olayları bunları sevgili Ahmet Yaşarakkaya hocamdan dinleyeceğiz. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Çok Teşekkür ederim. Hocam yine çok bomba gibi bir konu, deprem konusu. Evet, hayatımızı ciddi bir şekilde etkileyen psikolojimizi de, ekonomimizi, siyasi yapımızı, her şeyi etkileyen evet. hayatın içindeki en önemli konulardan bir tanesi aslında tarihteki depremler bize şu örneği gösteriyor. Deprem gerçeği var. Tarihte de vardı, şimdi var, bundan sonra da devam, devam edecek. Hocam, dilerseniz birinci bölüm Osmanlı depremlerle ilk sorunla başlayalım. Evet. Hocam, kıyameti sura dediğimiz küçük Kıyamet adlı. Evet. 1509 yılında 2. Beyazıt döneminde bir deprem meydana geldi İstanbul'da. Evet. Bu çok çok önemliydi ki ismi dahi tarihçiler tarafından Kıyamet-i Sura yani dediğimiz gibi küçük kıyamet denildi. Peki bu deprem nerelerde etkili oldu? Etkisi nasıldı? Sarayı nasıl etkiledi? Bunları sizden alalım. Bir kere her şeyden önce coğrafyamız deprem kuşağında. Evet. %60'ı deprem kuşağında olan bu coğrafyanın içerisinde 1509'dan önce de depremler vardı. Evet. Hatta çok tarihi gözlemciler, uzmanlar işte deprem uzmanları özellikle şu yorumu yaparlar. Bin yılın en büyük depremi olarak addedilmiş. Yani 500'de milattan sonra 500'de daha sonra bin yıl bu kadar büyük deprem görülmemiş tarihte. Evet. Dolayısıyla 1509'daki bu deprem Osmanlı'da ve sadece Osmanlı'nın kendi içerisindeki coğrafyada dünyada da uzmanlar tarafından çok ciddi bir şekilde hissedilmiş. 8 şiddetinde yaklaşık o, bir deprem olduğunu bir söyleniyor. Bir yani çok büyük bir deprem. İstanbul'da i̇şte yani. taş e, çoğu yıkılır. E, ve taş, e, yıkılır. Ve taş binaların hepsi çoğu yıkılıyor. 1070 yani 1100 1200'e kadar yani tarihi vesikalarda 1000'in üzerinde binanın çok ciddi o dönemin şartlarında hele hele ahşap binaların egemen olduğu bir dönemden bahsediyoruz yani, yani taş, taş taş var ama evet. ağırlıklı olarak taş yapının dışında böyle ahşap binalar onlar bile yıkılıyor bu kadar şiddete dayanamamış 1504 bu yüzden şu kıyamet olarak yani ad edilen bir deprem olmuş deprem çok enteresan ciddi bir şekilde ölümlere neden olduğu gibi tarihi yapıları da 670 evet. mesela 109 tane cami bu dönemde tarif olmuş hep şöyle söylenir ya depremle ilgili değerlendirmelerde deprem dini mabetleri yıkmaz İşte Allah'ın bir cezası olarak telakki edenler de vardır ama deprem, deprem sonuçta coğrafi bir olaydır. Dolayısıyla 109 tane cami yıkıldıysa burada yapıyla ilgili veya dönemin şiddetiyle alakalı bir mevzudur. Burada polemik yapmanın da evet. lüzumu yok yani. Allah Hocam, hepsini ekliyor. Kesinlikle bana. katılıyorum. Bir de bu depremle alakalı padişahın dahi sarayın bahçesine otağını Evet söylenir. Çünkü <laughs> 509 Cıkırsın. depreminde tarihi binalar, şu anda gördüğümüz surlar ciddi evet. bir şekilde tarifat içerisinde. O dönemden yani, kalan tarifatlar park dönemde, ne vardı? Topkapıda yani. mesela o dönemden kalan eğer yıkanmış yapıda bir sur görüyorsanız bilin ki o büyük küçük deprem. kıyametle alakalı. Çok enteresan şeyler de yapılır sevgili evet. Koray. Mesela 2. Bayezid döneminde hiç kimsenin aklına gelmeyecek deprem ki o sıkışan gazları çıkarabilmek için çok enteresan bir çalışma var o dönemde. 2000 tane gaz kuyuları Su olmayan gaz kuyuları vardır mesela. Evet. De. evet Şimdi tam tersi yapılıyor. ne bir gün hocam. E, i̇nşallah gideriz. E, bu konularla ilgili sen çalışmalar yapıyorsun. Evet. Bugün tam tersi. Mesela deprem yapmak için ne yapıyorlar? Biriken fayı, o evet. sıkışan fayı harekete geçirebiliyorlar. E, harekete geçirmek için gaz yüklü. Gaz bardak yüklüme. dolu olduğu zaman bir damla koysanız taşar bir mantı. Osmanlı'da da tam tersi. Acaba bu gazı dışarı çıkarabilir miyiz diye bir proje var. O dönem teknolojisi çok enteresan geldi bana. Hocam günümüzde de gaz sıkıştırıyorlar. Yani, yani gaz, gaz kuyuları var. Kuyuları... Bak kumburgaz bir tarafları çok çok önemli. İnanılmaz derecede bilmem kaç bin metreküp gaz basmışlar. Evet. Milyon metreküp neyse. Yani çok büyük gaz bastıkları söylenen yerler var. Bunlarla alakalı bunların deprem yapıldığına dair önemli bazı işaretler ve bulgular da var. Siz deyince benim aklıma geldi mesela. Tabii. Mesela şu da beni çok etkilemiştir. Osmanlı'nın süper dönemi. Yani aslında Bayezid dönemi de biraz yavaşlasa da siyasi askeri şeyler. Fatih'ten sonraki süreci düşündüğümüzde Osmanlı Mart ayında başlayıp 1510 tarihinden bahsediyoruz. Yani bir yıl sonra depremden bir yıl sonra Mart ayında başlayıp Haziran ayında ciddi bir şekilde İstanbul'u tekrar imar etmiştir. Hani mesela bugün bu kadar teknolojiye rağmen Değil mi? Yani deprem bölgesindeki hani 10 ilde deprem var ya da ilçelerde ya da evet. ama siz onu bir yılda kendine getiremiyorsunuz. Ama Osmanlı ne kadar büyük bir imparatorluk ki 6-7 ay bile Hiç geçmeden mi? bunu Ulusunun her yerinden insanlar geldi söylüyor hocam. Süper. Arabistan yarımadası. Anadolu'dan mesela 37 bin, Balkanlardan... Rumeli'den 30 binin üzerinde evet. işçiler, kalfalar gelirler. Hemen onlar için seyyar bir mekan kurulur, oluşturulur. Ya. Ve gece gündüz çalışarak Yaklaşık 3 ay içerisinde, 4 ay içerisinde 1510 yılında o büyük küçük kıyametin etkileri ortadan kaldı. Sarılmaya çalışılmış. Hatta şu da yapılmış. Padişahlar bunlardan sonra yani bu depremden sonra genelde çok önemli binaların dışında ahşap evlerin yapılmasını terkin etmişler. Kastamonu modeli ahşap ev. Taştan, taştan ahşaba gidiyor. Ha, ahşaba gidiyor. Ha taş çok önemli. E, mimari yapı varsa, askeri bir yapı varsa, evet. işte devlet yapısı varsa onlar ya da elçilik evleri. Genel evler olur işte değil mi hocam? Ama halkın yaşadığı evleri de ha. ahşap olarak düşünülmüş. Temel kaygı depremci. O da ne zamana kadar hocam? Büyük evet. İstanbul yangınına kadar. O da O da şimdi bela oldu. Evet. İki şeftali dilimliyorum. Çekirdeğini atmayacağım B vitamini. Temel kaygı deprem. O da ne zamana kadar hocam? Büyük evet. İstanbul yangınına Aynı, kadar. Büyük da İstanbul. Birazdan o da şimdi başarıyla oldu. Evet. Hocam peki şuna da değinmek istiyor. Şimdi 1509 depremi önemli. Şimdi tek tek böyle tarihlerde evet. önemli olan depremler var. 1719 depremi var hocam. Yani bu lale devrinin işte eşliği falan. 1719 depremiyle alakalı onun etkileri neydi? Ne diyebiliriz? Şimdi aslında 1719 depreminden önce de depremler var. hazır yeri gelmişken da bağlantı kuralım. Mesela İstanbul'da her e, 100 yüzyılda bir deprem olur diyorlar ya aslında her yüzyılda bir deprem olmuyor. Bazen peş peşe depremler de olduğu görülmüş. 10 yılda bir deprem oluyor. Evet. 5 yılda 50 yılda bir deprem de olabiliyor İstanbul'da. Neden uzmanlar buna odaklanıyor? Her yüzyılda bir, her 200 yılda bir ciddi o büyük deprem var. Yani o işte e, etkisi çok ciddi yıkıcı depremler. Deprem. Yani biz genelde hani kısa videoda bunlardan bahsediyoruz ama onun dışında mesela 2. Osman döneminde de deprem görülmüş. 2. Osman dönemindeki depremde de Osman Edirne'ye gitmiş. Neden Edirne? Yani bütün depremlerde padişahlar Edirne'ye giderler. Çünkü bugün de biliyoruz, hemen bakın tarih bize ışık tutuyor. Bugün de insanlar İstanbul'da olası bir deprem nedeniyle son dönemlerde Kırklareli tarafına 400 bin kişi ve Edirne tarafında ciddi bir kitle kaydı. Neden deprem bölgesi değil çünkü. Padişahlar bile önemli isimler. Deprem yerler. olması zayıf yerler ihtimalle. İşte o yüzden mesela Genç Osman'ın Edirne'ye gittiğini, 4. Mehmet'in Edirne'ye gittiğini, 1. Mahmud'un Edirne'ye gittiğini ve orada kaldıklarını padişahların. Bunları da biliyoruz. Mesela 4. Mehmet döneminde de depremler var. Yani etkili evet. olan işte surların tarafı. ama insan ölümlerinin çok az olduğu veya yaralanmalarla geçiştirilen depremler bunlar. 1719, 1719 Lale Devri'nin hemen başlangıçta gelen depremler. O depremde etkili olmuş. Evet. O depremde de ölen kişiler var ama diğer büyük depremler kadar ölen kişiler yok. Tarif olan binalar var, bazı camiler. Bütün depremlerde mutlaka camiler zarar görmüş. Ben evet. camiler yıkılıyor. Yani Açık konuyu söyleyeyim hocam. Şimdi oraya da gelecektim. 1766 depremi de yani çok çok büyük yankı uyandıran Osmanlı'daki o 1719'dan evet. çok çok büyük bir deprem. 1766 3. Mustafa'da. Asıl. asıl deprem. O depremde de Fatih cami, biz bunu anlatmıştık Fatih. Yerle bir oldu. Yerle bir oldu. Fatih cami, Zeyrek cami, Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesi. Üçüncü Mustafa zamanında yapıldı. Tekrar yani. yapılıyor. Tekrar. Mesela şöyle. Evet. Ve bir şey söyleyeyim mi hocam? Bir hatlarına bakıyorlar. Tabii tabii. Şehzadebaşı caminin planına göre yapılıyor. Yapılıyor. Fatih Cami. Ve çok orijinal öyle. değil zaten. Evet. Yani orijinal değil. O söyleyelim biliyoruz yani. Fatih Camii depremde 1766 yılında 3. Mustafa döneminde tamamen yıkılmıştı. Aynen öyle. Yani o zaman şunu, şunu biliyoruz. Bu kadar teknolojiye rağmen muhteşem çalışmalar, eserler yapsanız bile çok doğru düzgün yapmadığınızda Fatih Camii örnek buna yıkılabilir. O yüzden Fatih Camii ile birlikte sadece Fatih Camii değil. Mesela oradaki Fatih'ten başlayarak Saraçhane'den başlayarak daha Baruthane'ye kadar, Ataköy'e kadar. Yani şimdi tabii Osmanlı Ataköy evet. gibi, Bakırköy gibi kelimeler yok. yok tabii. O tarafın hepsi ara ciddi bir şekilde zarar görmüş 1760. Niye bu kadar çok yakın var? Çünkü deprem bitmemiş. 2 dakika sürmüş. 1766'da 1766'da 2 dakika 2 dakika, dakika, dakika süren bir depremden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu deprem o kadar tarifata yol açıyor, yol açıyor ki Osmanlı'da binlerce insan ölüyor. Birçok yer binalar tekrar A'dan Z'ye gitti. Evet, ben önemli bir gördüğünüz ben gibi. Şeyim. Osmanlı Aa, bütün bunlara karşı farklı önlemler. Yani, üçüncü bir hep bunlarla uğraş. Üçüncü bir soru da gitmiş. Gerçekten evet. aslında çok önemli bir padişah. Hı. Ama hep bunlarla uğraşmış. Bunları evet. imar etmekle uğraşmış. İmar. Büyük yapılar bunlar. Çünkü Zeyrek Camii, Fatih Camii, Fatih Cami, Mehmet Han'ın türbesi. Çok çok önemli yapılar. Diye. Sadece depremle uğraşmıyor Osmanlı. Yani aynı zamanda neyle de uğraşıyor? Büyük yangınlarla da uğraşıyor. Ha, şimdi oraya gelecektim hocam. Ama oraya geçmeden önce onu son soru olarak sakladım. Evet. Depreme karşı Osmanlı ne gibi önlemler alıyor? Osmanlı depremi, Bir kısaca bahsedeyim. Bir kere Osmanlı depreme karşı bir, kesinlikle ahşap bina yapılmasını istiyor 1700'lere kadar. İkincisi Osmanlı imdad ı Seferi adı verilen vergi. Her depremden sonra mutlaka külfet kime çıkmıştır? Ve e, e, e. e, e. halka. E, e. halka. Bu gelenek halka. değişmemiştir maalesef, devam ediyoruz. Halka. Deprem oldu, devlet işin içinden çıkamayınca mutlaka bir avarız vergisi uygulamıştır. Bir başka özellikle yardım kampanyaları yapılmıştır. Tabi Hilal-i Ahmet daha geç Tabii. kurulduğu için mesela yardım kampanyalarında öne çıkan parçalar mutlaka ve mutlaka önemli yardımlar yapar. Mesela Abdülhamit, 2. Abdülhamit'in 1894 depreminden sonra 1000 liralık bir yardım yaptığını, devlet adamlarının da üst düzey yardım yaptıklarını biliyoruz. 2. Abdülhamit'in değil mi hocam? Tabii. Ee, bunun dışında mesela Rasathane'yi daha böyle teknolojik nasıl yapabiliriz? Bu yüzden sismograf uzmanları anlıyor mesela depremler için. Hayatlarındaki Rasathane bombalanmıştır. Ha, evet, Rasathane de bombalanıyor. Rasathane'yi kuruyoruz biz. Üçüncü Murat döneminde. Rasatane-i evet. Kur'an ünlü isim biliyorsun. Takü tak Mehmet. Evet. E, Çağdaşı Braha'dan bile dakik gözlemler yapan, Kepler'in bile örnek aldığı ünlü isimlerden bir tanesi. İşte her türlü depremle ilgili çalışmalar. O dönemde etrafta bir kuyruklu yıldız var. İstanbul'un etrafında sürekli dolaşıyor. İnsanlar da bu nedir diye çalışıyor. Kuyruklu yıldız biliyorsun yıldızlar önemli. Bu kuyruklu yıldız incelemesi döneminde çok enteresan bir gelişme oluyor. Ve dedikodular ayuka çıkıyor. Ya bu kuyruklu yıldızları felaket tellalı mı olacak diye Rasathaneye suçlanıyor. Tophane değil de o zaman Rasathaneye. Rastlatane ile ilgili suçlamalar olunca tabii 3. Murat'ı da dolduruşa getirmişler. Evet. Dönemin şeyhsiz Şevinus'lama Kadızade Ahmet Efendi öyle bir fetva yayınlar ki Osmanlı tarihinde. Gerçekten Osmanlı'da Efsane hani bilimin ikinci bir atıldığı bir fetva. Evet. Dedikodu şudur. ve tayfası gökteki cisimleri incelerken meleklerin bacaklarına bakmışlar. Böyle bir hurafe olabilir mi Allah aşkına? Ve, ve maalesef denizden değil mi denizden top atışlarıyla yıkılıyor. Şimdi o zamanki? Kılıç, Kılıç Ali Uluç Ali Paşa Ulus kaptan eder ya evet. ve Emirle fetva, da, fetva veren emirle de fetva ile mi Şevlustan de emreden Şenlik. Evet. Diyor ki sır perdesi ortaya çıkarılamaz. Sema'daki şuradaki yıldızlardakiler sırdır. Bu sırları ortaya dökmek insan fıtratına aykırıdır der. Rasathanenin bidat olduğunu, felaketlere yol açan deprem olacaksa rasathane yüzünden olduğu evet. söylenir. Bütün bunlar Abi, dönemin da. çok ilerisinde Çok tane. Ders kitaplarında da var. Kepler öde kalmış ya. Akültin'in orası tanesi. Kepler atış kalmış. Müthiş bir teknoloji Hüthlin. abidesi diyebiliriz. Peki hocam son olarak, son olarak. Evet. Rasathanenin Kendi evet. silahımızla bomba atarak boğazdan ortadan kaldığında her söyleyeyim. Gerçekten gökyüzüne bakıp meleklerin bacaklarına bakıyorlar. Ya böyle bir şey olur mu? Karşı tarafta arasa var. Siz denizden bombayla arasa havaya uçuruyorsunuz. Maalesef. Hocam son olarak kısaca. Büyük İstanbul yangınıyla alakalı bir şeyler söyleyeyim. söyleyip kapatalım. Osmanlı'nın en büyük sorunu nasıl depremse ahşap binayı yaptıysanız bu sefer de ahşap binaların bu kadar çok olması çünkü Osmanlı evleri cumbe evlerdir, birbirine bitişik evlerdir. Dolayısıyla şu an amb ambulans bile girmez evet, evet. mesela. Böyle yapılarda yangın çıkarsa ki en büyük yangın da 18. yüzyılda Fatih Zeyrek'te ki kaynaklara göre Osmanlı'da Fatih Zeyrek'teki ahşap binaların üçte ikisi tamamen yanmış. Çünkü modern neyiniz yok söndürmek için evet. tulumbacılar yok. Geç kuruluyor. Tulumbacı teşkilatı, yani, geç. teşkilatı geç kuruluyor. Çok ciddi yangınlar. Hatta 18 milyon tulumbacılar ocağı olmasına rağmen öyle bir padişah gelmiş ki tarihe o dönemindeki kaynaklarda uğursuz padişah olarak addedilmiştir. Kim o? 3. Osman. Adam çok şanssızdır padişah, 3 yıl iktidarda kalmıştır evet. ama iktidara geldiğinde iki büyük depremle, dört büyük yangınla bunlar yetmezmiş gibi hiç donmayan halisle donmuşlar. Felaketler Biz... arda arda gelmiş. Oluyor. Tabii bütün felaketlerden sonra ne olacak? Evet. Sürekli avarız, avarız, avarız. Tabii. E para da yok, Yeni içeri, halk canından mezmiş, padişah tahttan indirilmiş. Sen lanetlisin, uğursuzsun, bahtsızsın demişler. Evet. Hocam çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ederim. sağlık. Tabii biz burada özet geçmeye çalışıyoruz sevgili dostlar. Yoksa Ahmet hocam gerçekten yani bir saatte konuşur, iki saatte konuşur. Ben biliyorum. Evet, bilgisini. Ama depremler konusunda şu an konuştuğumuz hukukların birçoğunu gerçekten ben inanıyorum. Gerçekten insan bilmiyordu. Biz herkesin bilgi e, alabileceği platform oluşturmaya çalışıyoruz. Evet, Entelektüel insanlar zaten bunu biliyor. Evet. Ama normal halkın içerisindeki insanlar da ha bunu izleyince biraz bilgisi bir olsun. Tarihten, tarihten politik izleyicileri bu anlamda hocam çok kültürlü Hayat. ve bilgili insanlar. Tarihte merak ettiğiniz hususları yoruma yazın. Evet. Diyorlar ki dikkate almıyorsunuz. Biz ya. dikkate aldık bu Aa, sefer. Yani. Abi öyle. hocamın kendisi yoruma cevap veriyor. Bak evet. Verdim hepsini tek tek, tek tek inceliyorum. Tek, tek tek bakıyor. Merak ettiğiniz konuları yazın. Bir liste çıkartalım onları konuşalım. Evet öyle Değil bir video gelecek.